Sinirlerim burama kadar geldi. Hemen olayı anlatıyorum size. DM kutumu geziyordum az önce. Böyle ardı ardına 15-20 tane aynı konu hakkında bir mesaj. İşte Şeyda, Twitter'daki tag'i gördün mü? 12 Nisan diye tag var. İşte korkuyorum. Ne bu bilmem ne. Erkekler işte böyle yazıyor altına. Yok işte olayı anlatıyorum. Tag'i ve olayı açıklıyorum size bilmeyenler için. Bir grup 12 Nisan diye ve işte tecavüz falan diye birkaç tane tag oluşturmuş. Şu anda Türkiye sıralamasında en üstlerde görebilirsiniz. 12 Nisan'ı kendilerine gün belirlemişler. İşte Dünya Tecavüz Günü gibi bir şey. Böyle aptalca bir şey. Ve dünden beri tweetler. İşte sokağa çıktık, 12 Nisan oldu. İşte bütün kadınlar dikkat etsin kendine. İşte bütün kadınları avlayacağız, çıkacağız, tecavüz edeceğiz falan. İşte böyle mizah, kara mizah yaptığını sanan aptal, bak daha ağır şeyler söylemek istemiyorum. Üslubuma yakışmadığı için, benim üslubuma yakışmadığı için ağır şeyler söylemek istemiyorum. İşte böyle saçma sapan kara mizah, işte bunu bir eğlenceye dönüştüren, güya akıllarınca, o minik akıllarınca bir kitle var. Kadın cinayeti gibi bir konuda, kadın cinayeti gibi bir konuda, hele ki şu anda ülkemizde en büyük kanayan yaramız yani bu konu. Bunun kara mizahını yapamazsınız. Böyle bir şey olmaz. Sosyal medyada biz kadın cinayetlerine, kadın haklarına, insan haklarına dikkat çekmeye çalışıyorken eğlencesine, böyle bir eğlence de yok zaten. Böyle bir şey yapamazsınız. Bizim uğraştığımız şeyler çok farklı. Biz kadınların, insanların yaşama hakkını savunmaya çalışıyoruz sosyal medyada. Siz böyle aptal aptal size eğlence gibi gelen şeylere alet ediyorsunuz bu konuları. Ülkede insanların anneleri, kızları öldürülüyor, tecavüz ediliyor, yakılıyor ve suçlular çoğu zaman sosyal medyadan duyurulmadıkça ceza almıyor. Böyle bir durumda bile böyle bir şeyin mizahını siz nasıl yaparsınız ya? Siz ne kadar terbiyesiz, yani insanlıktan yoksun, pislik, pisliksiniz siz, pislik. Kara mizah olayı da benim ekstra ekstra canımı sıkıyor. Çünkü bir grup pislik kara mizah başlığı altına sığınıp gerçekten hayati konuları, önemli konuları ayak altı ediyorlar. Ciddiyetini akıllarınca azaltmaya çalışıyorlar. Bu konular çok ciddi konular. Bu konuları ciddi ciddi konuşmamız lazım. Sizin gibi aptalların eğlencesi değil bu konular arkadaşlar. Eğer çevrenizde böyle insanlar varsa, kardeşiniz olabilir, abiniz olabilir, hiç fark etmez, çocuğunuz olabilir, uyarın. Özellikle Bunu yapan işte küçük çocuklar, onları daha sert bir şekilde uyarın. Çünkü ağaç yaşken eğilir ve bir gün sokağa çıktığınızda o insan sizi tek bulduğu zaman bu yazdığı pislik şeyleri fiziksel olarak gerçeğe neden dökmesin? Neden dökmesin? Onlar için bir eğlence çünkü. Lütfen çevrenizde böyle insanlar varsa uyarın. Lütfen. Korku dolu mesajları almamın sebebi ne biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü bunları yaşıyoruz. İnsanlar bunları yaşıyor. Bu ülkede kadınlar katlediliyor, öldürülüyor, tecavüze uğruyor. Ve siz pislikler böyle bir şeyin kara mizahını yapıyorsunuz.